Bölüm iki. Hunlar ve Çin ile sürekli mücadele. Hunlar, Mete Han'dan sonra da Çin'in kuzey sınırında önemli bir güç olmaya devam etti. Bu dönemde Çin, Hunlara karşı hem savunma duvarları inşa etti hem de diplomasi yoluyla onları dengelemeye çalıştı. Hunlar ise dönem dönem ani baskınlar yaparak Çin'i rahatsız etti, bazen de haraç ödeyerek barışı korudu. Hunlar bu dönemde kendi içlerinde de güç mücadelesi yaşadılar. Kabileler arasında taht kavgaları ve liderlik tartışmaları sık sık görüldü. Ancak güçlü liderler sayesinde devlet birliği korundu ve merkezi otorite devam etti. Hunlar, sadece Çin ile değil, Orta Asya'daki diğer kavimlerle de etkileşime girdiler. Bu etkileşim hem ticareti hem de kültürel alışverişi artırdı. Atlı birlikleri ve okyay kullanma becerileri, Hunları çevredeki diğer güçler karşısında da üstün kıldı. Önemli bir olay da Hunların Çin'den aldığı harçlarla güçlenmesiydi. Bu kaynaklar, onların hem ordularını büyütmelerine hem de toplumsal yapılarını güçlendirmelerine olanak sağladı. Hunlar bu dönemde askeri ve diplomatik stratejilerini geliştirdiler, bölgedeki güç dengesini ellerinde tutmayı başardılar. Sonuç olarak, bu dönem Hunların Çin ile hem savaş hem diplomasi yoluyla ilişkilerini geliştirdiği, iç sorunlarını yönettiği ve Orta Asya'daki güçlerini pekiştirdiği önemli bir dönemdir.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürlerimi sunar ve beğenmenizi rica ederim.